Ya bugün normalde GTA 5 atacaktım. GTA 5'e güncelleme gelmiş, güncelleme gelince hepsi iç içe girmiş. Bizim modumuz falan da vardı, bu sefer ne oldu? Güncelleme yapınca boka sardı, hepsi gitti. Ama sıkıntı yok. Bugün de güzel bir oyun oynayacağız. Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte TikTokçu oluyoruz. Evet dostlar, bugün uzun zamandan beri benden istediğiniz bir oyun oynayacağız. TikTokçu bir kız oyunu varmış. O TikTokçu kız oyununu oynayacağız. O zaman lafı daha da uzatmayın arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olup like attıysanız. Ama arkadaşlar bak, bazı arkadaşlarımıza bildirim gitmiyormuş. O abone ol butonunun yanında zil var. O zile basarsan anında bildirim gelir sana. Nasıl bir oyunla karşı karşıya olduğumuzu sormayın arkadaşlar, çünkü bilmiyorum tam olarak. Sadece bu kızın TikToker olduğunu biliyorum. Başka da bir şeyini bilmiyorum. Direkt play deyip başlayacağım.
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito. Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una vaina, la eché en una olla con leche y lo dejé enfriando.
Ben bu kızı mı izliyorum oğlum sabah akşam, ne yapıyorum?
Entonces,
Kaydır. Lan kaydıracaktım aşağı.
en Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo frío en ambas cosas y las pasé a un recipiente.
Her seferinde başa sarıyor. Ben de bu Hintli kız mı ya bu?
Le eché un poco de leche en polvo y lo batí todo bien.
Hintli mi? Konuşması sanki bana Hintliymiş gibi.
Entonces batí la nata para montar en mi amasador.
Dondu. Aa dondu dondu.
Biliyordum böyle olacağını.
Çakma TikToker'cı işte. Burada başka şeyler de var lan bunun. Oyun kolumuz var. Burada bir tane şeyimiz var. Terroro. Aa bu oyunun ismi işte. Bunu bunun içine nasıl koyacağız? Koyabiliyoruz mu acaba?
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir.
Açtığım zaman yine tekrardan bu kız çıkıyor ya her seferinde. La? Benim kız arkadaşım mı bu?
¿Me ayudas a poner la mesa?
Ya ben TikToker bir kız arkadaşım mı var benim?
Ay anasını.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Bunu içebilir miyiz? Oğlum bu benim almak istediğim şeyler niye böyle düşüyor hep ya? Merhaba AI chat. Ne anlatıyorsun? Kime ne anlatıyorsun ya? Kendini mi pazarlıyorsun oğlum TikTok'ta, ne yapıyorsun?
Tövbe estağfurullah.
Bir de bana emir falan veriyor ya kız. Masaya hazırla diyor bana. Ha şuradan bahsediyor. Yani şunu alacağız. Bunu masaya koyacağız yani. Ben anladım olayı, tamam. Aferin aferin, sen çalış. Orada insanlarla uğraş. Kendini göster. Oh biz de ev işi tutalım.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bunun tam tersi olması gerekmiyor muydu oğlum? Lan ben YouTuber'ım işte. Gerekeni ben yaparım, sana ne oluyor? Bu kızların iş aşkı beni öldürüyor ya. Zaten elimizin altında bir tane YouTuber vardı. Bir de TikTokçumuz eksikti. TikTokçu manitamız oldu. Konuşmayı kesti. Ne yapıyorsun ekrana karşı mal mal bakıyorsun? Şu telefonunu al da gel sofraya gel. Birazdan yemek yiyeceğiz. Al sana acı sos mu ne bu? Acı sos da koyuyorum sana, al. Gerçi o oranın değilmiş ama onu da götürmüş oldum, bir şey olmaz. Masayı komple bana hazırlattırıyor var ya. Kadın dediğin kendi işini kendi yapar. Evin işini de tutar. Hepsi yere döküldü. Erkek adam elinin hamuruyla iş mi yapar ya? Bu ne saçma iş. Benim yaptığım iş anca bu kadar olur, al. Çatal kaşık hepsi yere düştü. Ben şimdi bunlarla nasıl yemek yiyeceğim? Pim pis oldu bunlar. Buna göstermeyeyim de hatta bunun çatalına tüküreyim de. Tükürüklü tükürüklü yesin bu.
Anasının.
Tamam masa hazır, gel. Ne ara pişirdin oğlum yemeği? Ne yaptın? Makarna yaptım değil mi?
Ya sabah akşam makarna yiyoruz ya. Başka yiyecek bir şey yok mu oğlum? Ya yine makarna yap. Oğlum zaten sabah akşam makarna yemekten midem bir hoş oldu. Niye hala makarna yemeye devam ediyoruz biz ya? O kadar TikTokçusun. Millete yemek tarifleri gösteriyorsun. Hep orada yapıyorsun. Biraz da bize yap. Anca onlara yapma. Bana da yap bana. Neyse yemeğimi yiyeyim de kalkayım ben ya. Buna ne dil döküyorum ben burada. Sizin için hazırladıklarımı beğendiniz mi Pablo? Tabii ki çok lezzetli mi diyeyim yoksa en sevdiğim yemek değil mi diyeyim? Bence en sevdiğim yemek değil diyeyim. Makarnayı herkes yapar. Bana makarnayla artistik mi yapıyorsun oğlum? Ben bunu beğenmedim. Daha güzel olabilirdi.
Bueno,
Nereye gidiyorsun?
voy a subir, deberías hacer lo mismo, se está haciendo tarde.
Ama bak bu yazıları geçmemen lazım. Benim bunu okumam lazım. Yeni yemek yapmaya mı gitti, ne yaptı? Beğenmezsen beğenme dedi herhalde. Niye böyle söyledin? Nereye gidiyorsun ya? Şaka yapmıştım ben. Beni terk mi ediyorsun? Yapma. Siz hepiniz böylesiniz biliyorsunuz değil mi? Öyle 3-5 takipçim var diye götünüz başınız ayrı oynuyor. Eyvallah etmeyeceğini falan zannediyor.
Ay götüm.
Go to sleep diyormuş lan, uyumaya git diyormuş ama. Ben de burada triplere girdim, kız beni bırakacak diye. Ne mal mal bakıyorsun lan? Uyumaya gidecekmişiz altı üstü. Öyle değil mi bebiş? Bebiş gel bakayım. Burada da canlı yayın açma ha. Burası bizim özel ve şahsi mülkiyetimiz. Burada canlı yayın yok. Hatta sen buraya telefon girdirme bile. Yayın falan yapar yani yatakta yatarken bunun işi belli olmaz. Aha aha. Aha alarm çalıyor. Talk to Roro diyor. Roro ile konuş. Roro. Roro muymuş lan bunun ismi? Ne saçma. Ne saçma isim diyecektim. Roro telefon çalıyor. Neredesin? Roro nereye kayboldu oğlum? Telefon açmaya mı geliyor? Alo?
43 80.
Buyurun benim. Kulağıma mı üfleyeceksiniz böyle yarım saat? Ben de mi üfleyeyim? Böyle mi anlaşacağız? Böyle mi konuşmamız lazım? Kulağıma kapattı. Yok yok sevgilim bir şey yok. Sadece manyağın biri aramış. Alo dedim duymadı. Ha dedi, kulağımı üfledi kapattı. Ben kendi evimdeyim, kendi odamın kapıları kilitli oğlum. Bu kız da herhalde aşağıda yürüyor. Yürüme sesleri falan geliyor. Talk to Roro diyordu. Roro ne yapıyorsun lan Roro? Efendim Pablo. Günaydın beyimisi, ne yapıyorsun?
Algo muy rico.
Ben laf konuşurken benim sözümü kesme, senin ağzına tükürürüm. Senin için gerçekten lezzetli bir şeyler hazırlıyorum. İnşallah makarna falan yoktur. Bak 3-5 gündür makarna yiyor. Ben bu işi hiç beğenmedim yani. Sana söyleyeyim yani. Yani sana söyleyeyim 3-5 gündür aynı şeyler olmaz.
Vardır bir bildiği.
Ne ballı mallı bir şey mi dedi ne de? Lan yine başladı bu TikTok'a. Sokacağım TikTok'un. Her seferinde bana sofrayı hazırlattırıyor. Kendi de yemek yapacağım bahanesiyle TikTok videosu çekiyor. Bunun amacı yemek yapmak değil. Bunun amacı takipçilerine yemek yapabildiğini göstermek, yaptığı yemeği de bana kitliyor yani. Ne de olsa yaptım bari ye diye bana kitliyor. TikTok aç bari TikTok'u. Kimse gözükmüyor orada, uygulamalar var sadece. Al. Lazanya dedi. Lazanya yapacak herhalde. Lazanya dediğini duydum. Durmayın birazdan anlayacağız ne yapacağını. İnşallah makarna çıkmaz. Şüpheliyim ama makarna çıkabilir yani. Bunun işi belli olmaz. Bakalım şimdi gelecek. Getir bakayım yemeği. Yine aynı kazanda geliyor.
Allah belanı vermesin, yine mi makarna? Oğlum dün yedik zaten aynı makarnayı. Ya yine makarna yiyoruz. Ya bak içim dışım makarna oldu diyorum sana. Hamura bağladım ya, hamura döndüm var ya, böyle bana oradan bakınca karbonhidratmış gibi görüyor insanlar ben artık.
Ebenin.
Her gün her gün aynı şeyleri yediriyorsun bize. Senin Allah belanı. Ver ver ver. Ver, bugün soru sormadan gün mü bitti, ne oldu? Talk tororo diyor. Talk tororo diyor. Biraz dil tembelliğimi öldürdüm öyle yaparak. Hele. Bazı kelimeleri konuşurken böyle oluyor bende, bilmiyorum. Bir yandan düşünüyorum ya ne söylesem diye, bir yandan da konuşmaya çalışıyorum ya, beynim ikisini bir yapmaya yetişmiyor. Bu sefer ne oluyor? Kekeliyorum. Bu ben konuşana kadar herhalde bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya gezecek. Dur bakayım başka şimdi nereye gidecek? Benim gelmemi bekliyor. Şunun yanına gideyim de biraz daha çok dolanmasın. Hey Tororo. Tororo değildi gerçi bu. Rorro Rorro. Efendim Pablo. Aha iki tane şık vermiş. Akşam yemeğinde ne var? Sizi romantik bir yürüyüşe davet ediyorum diyor. Yani çok da güzel değilsin. Buradan bakınca biraz orta hallisin ama yine de insanlık bende kalsın. Sana biraz romantik yaklaşayım yani.
Jijiji.
Neye güldün oğlum? Komik bir şey mi var? Ne kadar cesurca Bay Pablo. Tabi oğlum, sen bizi oradan bakınca ne zannettin? Dışarıyı boş ver. Şimdi masayı hazırlamama yardım et.
Ay anasını.
Ya ne masası ya? Bir de en sevdiğin yemeği yaptım diyor bana. Ya ne güzel, ben sana dışarı çıkartayım diyordum. Biraz gezdirecektim ben seni. Niye böyle yaptın ki? Sabah akşam yemek yiyoruz ya. Uyanıyorum yemek yiyoruz. Kalkıyorum yemek yiyoruz. Yatıyorum yemek yiyoruz. Bu TikTok'a video çıkartacak, içerik çekecek diye biz sabah akşam hamur yiyoruz, hamur içiyoruz ya. Bir de gitmişsin Coca-Cola almışsın. İsrail malı o. Biraz saygı ya.
Ben bunu ana bacı.
Şunu var ya kafasında kıracağım şöyle. Şunu kafanda kırsam şöyle var ya. Dua et. Ya yine lazanya dedi. Sıçtık. Tamam. Yine makarna yapmış arkadaşlar. Yine lazanya dedi. Lazanya herhalde onların dilinde makarna anlamına geliyor. Senin tüküreceğim makarnana. Başka bildiği bir yemek yok zaten. Dönüp dolaşıp makarna yapıyor. Yani var ya şurada seni dinleyeceğime açar Filiz Kemal dinlerim. Senin kadar toksik olmam yani. Sarışın Filiz adında bir yıldız geliyor. Boncuk geliyor. Yine mi lazanya? <laughs> Sabah akşam aynı şeyi yediriyorsun oğlum bize, sana sen de el insaf yok mu? Ben de hiç yargılamıyorum biz niye her gün bunu yiyoruz diye. Bir de her gün farklı farklı yapıyor. Her gün kazan kazan. Ne oluyor? Tamam seni sevmiyor olabilirim de zarar gelmesin de istemem sana. Kapımı kilitledi lan biri. Yok kilitlememiş, kapım kapı. Ne oluyor lan? Ayna değil mi oğlum bu? Ayna. Ayna dalgalanıyor diyecektim oğlum, ne oluyor? Bebeğim neredesin? Bebeğim tamam özür dilerim, gel. Bir daha sana böyle şeyler söylemeyeceğim. Sen yeter ki bana makarna yap. Ben onu her gün yerim. Anladım kıymetini, çok iyi anladım gerçekten. Yani insan kaybedince anlıyor kıymetini. Çok özür dilerim. Ne yapıyorsun bebeğim, neredesin?
Neredesin Allah belanı ver.
Perdona.
Üzgünüm Pablo, seni uyandırmak istemedim. Sen manyak mısın ya? Altıma sıçtım oğlum sana bir şey oldu diye. Bu saatte TikTok mu çekilir ya? Gecenin saat bilmem kaçı. Çok özür dilerim gerçekten. Ama bu TikTok'u çekmem lazım. Bu videoyu bitirip hemen yanına gelip seninle uyuyacağım. Bak benimle uyuyup uyumaman önemli değil. Sıkıntılısın. Çok fazla bağımlısın. Kendini kaybediyorsun bak. Her gün makarna içeriği üretilmez. Biraz da farklı içerikler üret.
Hayır, bu doğru değil. Seni seviyorum. TikTok çekmeyi de çok seviyorum. Yemek yapmayı da çok seviyorum. Ama bunu gerçekten yapmam lazım. Ya bak, bu TikTok'u bırakman lazım. Aşırı şekilde boka sarmaya başladı. Hayır Pablo, hayır hayır. Ağlama ağlama, tamam tamam ağlama bak. Ya öyle demek istemedim. Hemen niye ağlıyorsun ya? Ya bir de bunun zırlamasıyla uğraşacağım şimdi. Yani bağımlısın derken makarnaya bağımlısın demek istedim yani. Makarna. Evi terk et. Ha böyle mi? Böyle mi olduk? Bir TikTok için ben evden koyuyorsun ha. Tamam, görüşeceğiz seninle. Bir TikTok için, bir TikTok için bak şu ailem dağılıyor ya. Ben daha bir şey söylemiyorum ya. Onunu o... Şaka yapıyorsun. Oğlum kız benim babam neydi lan o? Lan o kafama vurdu şeyin ismi neydi? Merdane miydi? Kafama onunla vurdu. Manyak karı. Niye böyle bir şey yaptın oğlum sen? Bodrum'a götürüyor beni. Ya bu TikToker'lar bu yüzden sıkıntılı işte arkadaşlar. Akıl sağlıkları yerinde değil. Bu yüzden aileler dağılıyor. Bak al. Kızın yaptığına bak. Altı üstü kıza dedim ki bağımlısın dedim. Altı üstü sana bir bağımlısın dedim. Doğru söyledim ben. Aha, mikrofonumu dinliyor. Bu çok saçma. Bu aşırı saçma. Niye mikrofonumu dinliyor benim? Roro!
Ahora mismo voy, Pablo.
Bak bağırma diyor lan bana. Buna basıp onu çağırabiliyor muyum?
Ahora mismo voy.
Ay bir köpek muamelesi görmediğimiz kalmıştı, onu da gördük ha. Buradan kurtulurum ben değil mi?
Le he traído algo de
Buradan çıkarım ben. Senin ananı belleyeceğim, bekle. Bak edebim el vermiyor sana böyle konuşmaya. Lan nereye gidiyorsun lan, beni burada bırakıyorsun? Aha çıldıracağım ya. Bir de bunu yiyorum ya. İçine zehir falan atsa hiç haberimiz olmayacak. Durumu ne kadar çabuk kabullendim ben böyle. Bak gitmeye çalışıyorum, gidemiyorum. Benim bundan kurtulmam lazım abi. Bir şekilde buradan kurtulmam lazım. Bu kim lan? Angel diye birinin fotoğrafı var.
Ahora mismo voy.
Lan konuşma lan. Pablo biraz sessiz ol diyor bana, oradan bağırıyor. Acıktım ben. Bana bir şeyler getir.
Ahora mismo voy.
Acıktım. Acıktım. Bunu da yemek istemiyorum ama. Aha kırdım vallahi, tabağı kırdım. Bir daha mı yemek getiriyor lan? Ya getiriyorum, bari düzgün bir şey getir. Lan yakalayamıyorum lan.
Le he traído algo de comer, cariño.
Ya yine makarna yediriyorsun bana ya. Senin yaptığın muameleyi ben hiçbir yerde görmedim, biliyorsun değil mi? TikTokçu karı. Ya bu bizim TikTokçulardan çektiğimiz nedir ya? Şunu kırıp söküp atamıyoruz mu? Sokacağım ben bu karıya ya. İşte her önüne gelenle sevgili olursan olacağı bu. Kız bizi buraya kilitledi. Senin buradan çıkmam lazım bir şekilde.
Ahora mismo.
Lan bir daha bana seslenip sessiz ol dersen senin tokatlarıma bak. Ne zaman laf konuşsam bana arama Pablo maplo bir şeyler diyor.
Ahora mismo.
Gel lan buraya. Buraya gel. Beni buradan çağırtacaksın. Senin gibi bir manyakla burada kalmak istemiyorum ben. Beni buradan kurtaracaksın. Tamam ayrılalım.
Le he traído algo de...
Yani ayrılabiliriz. Devletimiz boşanma diye bir şey çıkartmış yani. Boşanabiliriz. Buraya gel, gitme. Bu karıdan nasıl kurtulacağım ben? Sessiz mi olmam lazım? Ölü taklidi yapsam ne olur? Az bir şey şu kenara falan gelebilsem.
Ahora mismo.
Aha anan avradını. Tam yetişiyordum ya. Onu elime alsam var ya, şunu vura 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 kırarım. Aha aldım lan. Hadi lan. Aa o geldiğinde bunu kafasına çalsam. Gel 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 gel.
Ahora mismo voy, Pablo.
Oram arama Pablo maplo göstereceğim sana, gel gel.
Ahora mismo voy.
Aynen öyle, gel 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 gel. Heh, al sana Pablo, bekle şimdi, gel. Gel gel gel. Al sana Pablo.
Hiçbir işe yaramadı. Ya dumbbell'ımı ver bari. Dumbbell'ımı ver bari. Dumbbell'ım uzakta kaldı. Yetişemiyorum şimdi ona. Bu ütüyü çalıştırıp bunun üstünde evi yakıp yıkmam yok mu? Şu bir denk gelse şöyle üstüne. Hah.
Ahora mismo voy, Pablo.
Lan sus lan. Şuna bak, bir tane karıyla başa çıkamıyorum ya.
Ahora mismo voy.
Aa, her seferinde yiyorum yiyorum geri getiriyor. Lan yemeyeceğim yemeyeceğim. İçim dışım makarna oldu.
He traído algo de
Manyak karı. Yemeyeceğim yemeyeceğim. Daha da yemeye devam ediyor benim karakter. Yemeyeyim kusayım bari. Aha aşağıda bir şey var, bir dakika. Karanlığa çekmek için.
Ahora mismo voy, Pablo.
Lan sus lan. Karanlığa çekmek için ışığı yok etmelisin diyor. Ya hay anasını, ben bu ışığı nasıl yok edeceğim oğlum?
Te he traído.
Elimdeki olan bütün malzemelerin birini oraya attım, birini buraya attım. Benim onu geri almam lazım. Nasıl alacağım ben onu? Sadece koskoca yere iki tane malzeme mi koydunuz ya? O ışığı nasıl halledeceğim ben şimdi? Mecbur burada reset atmam lazım çünkü malzemeleri tuttuk, diğer taraflara attık, ışığı patlatamayacağım. Ya ver şunu ver. Şu ütüyü ver.
Ahora mismo voy, Pablo.
Bunu buraya değdirdiğim zaman ananı yapma. Yapma. <laughs> Ya çıldıracağım. Şu karının elinden biri beni kurtarsın.
Voy, Pablo.
Bana sus diyeceğin artık sen sus. Işık patlamıyor lan. Pablo'yu mablo'yu göstereceğim. Sen gel buraya. Tam altına geçip. Ananı patlamıyor.
Ahora mismo.
Buraya gel. Gitme gitme gitme. Ne olur gitme. Ne olur gitme. Lan şerefsiz karı.
Te he traído algo.
Bu kadın geldiğinde mi patlatacağım ben burayı? Ne yapacağım acaba? Herhalde öyle bir şey yapacağım. Gel bakayım gel. Bana bir yemek getir. Karnım acıktı benim, gel. Bu ağırlığı aldım. O içeri girdiği zaman bunu vurup patlatmam lazım.
Ahora mismo voy, Pablo.
Girdi bu. Işık yanıp yanıp sönmesini bekleyeceğim.
Ahora mismo voy, Pablo.
Yan ışık.
De comer, cariño.
Anasının. Oğlum olmuyor, patlamıyor bu.
Anam çıldıracağım ha.
Bunu şunun içine giriyor.
Ahora mismo voy, Pablo. Te he traído algo, cariño.
Girdiği halde. Lan sus lan. Geldim başımda konuşuyor bir de. Ay senin paplona sokayım ya.
Ahora mismo.
Lan sus, hala konuşuyor. Şu malzemeler hiçbir işe yaramıyor lan. Çıldıracağım ya, beni buraya kilitledi.
Ahora mismo.
Lan sus lan, hala konuşuyorsun lan. Bunu bununla vursam. Bu kadar mıymış? Hala konuşma diyor lan bana. Lan oğlum sen manyak mısın?
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla.
Derken.
Por suerte tengo una bombilla reserva.
Lan yine ampul takıyor. Aha sen sıçtın. Sen sıçtın. Ah mal gibi orada kal bakayım. Bir de elektrik çarpmaz mı seni? Aha anahtar. Anahtar neresinden çıktı lan onun? Kaç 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 kaç. Polis ara çabuk. Oh ne oldu? İşte böyle mal gibi olursun. <laughs> Ananı. Yok şaka yaptım, vallahi şaka yaptım. Asla. Kesinlikle dalga falan geçmem ben. Polisi aramam lazım. Bunun telefonundan arayabilir miyim polisi? Polis! Polis! Bundan arayamıyoruz lan. Yukarıya çıkıp yukarıdaki telefondan arayacağız o zaman. Kapıyı kilitledim acaba? Kapıyı kilitlemiş, kilitlemez olur mu? Manyak karı. Ya bu bana saplantılı ya. Aşık bu, benim hastam. Ama işte biraz mal olduğu için anlaşamıyoruz hızla. Alo 911. Alo. Polis aç lan aç. Lan aç lan, bir şey diyeceğim lan polis, aç telefonu aç. Açmıyor oğlum. Ya ölsem ben burada. Ya ölsem ben burada.
Kafayı yemişsin sen. Sen kafayı yemişsin sen. Sen kafayı sıyırmışsın. Ben sana hiçbir şey söylemiyorum. Artık manita da istemiyorum. Bir şey de istemiyorum.
Pablo, no te vayas.
Hayır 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 hayır. Kesinlikle. Sevgili yaparsam her TikTok uygulamasını sildireceğim. Bak bunu hiçbir zaman unutmayacağım. <laughs> Haha, kapı kilitli. Anahtar. Anahtar aşağıda mıydı?
Vuelve al
Hayır hayır hayır, Pablo mablo yok, hayır hayır, Pablo falan yok. Pablo falan yok, yavaş. Aman. Yavaş gelsene biraz. Ya yaptığınız oyuna tüküreceğim artık, getir şu yemeği. Ya ben bu kadar da akılsız bir olamam.
Ahora mismo voy.
Nasıl düşünemedim de senin gibi valla ben bu yola çıktım. Şuna bak ya, barınak kadar boyu var.
He traído algo de comer, come.
Bana kafa tutuyor ya. Bir şu kadına tekmeyi vurup gönderemiyorum lan. Ya burada biraz karanlık ama sakın takılıp düşme.
Ahora mismo voy, Pablo.
Aynen ya, bozuldu.
Ya se ha vuelto la comida a la
Ben de anlamadım nasıl bozulduğunu. Ona bir el at istersen. Aynen aynen, orada bir yerlerde, hemen orada bir yerde. Sen ona bir bak. Sen ona bir bak. Sen ona bak, dur hadi bakayım. Ben şu anahtarı alıvereyim. Ondan sonra bir de kaçıvereyim, tamam. Ondan sonra tamam benim iş. Ama anahtar nereye gidiyor ya, baksana. Bak anahtar yok. Üstünden geçeyim de şunun kafasına bir osurmam yok mu? Ananı yapma böyle hareketler. Yapma böyle hareketler. Ben kaçıyorum hadi. 911 arayacağım ama ondan sonra nereye kaçacağım? Bu bizim yatak odasında bir tane açık pencere vardı. Acaba oradan mı kaçacağım? Oradan atlasam böyle balıklama dalsam direkt. Sayar mı oyun? Deneyeceğim şimdi. <laughs> Polis abi. Abi aç bu sefer, aç ne olur. Bak az önce açmadınız. Bu sefer açın bari, gözünüzü severim. <laughs> Allah belasını, açmayacaklar biliyorum. Biliyorum açmayacaklar. Ya abi çok çabuk geliyor. Çok hızlı geliyor ya. Çok hızlı geliyor, bura kapalı. Bir de koşması da yok bu oyunun var ya. Gerçi varmış varmış da hiçbir işe yaramıyor ki. Karşı merdiven tamam. Senin Pablo'na sokacağım. Gel gel yeter. İsmimi hatim bindiriyorsun. Ne yapıyorsun sabahtan beri? Pablo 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 Pablo. Başka bildiğin kelime yok. Sadece Pablo. Yeter, bu ne ya?
Pablo, no te vayas.
Ananın. Ananın açıldı. Tamam tamam tamam, kaç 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 kaç. Kaç kurtul. Kaç kurtul. Yap. Ne saçma. 10 metre mesafe vardı bu kadınla benim aramda. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Al. Böyle kaçarım işte. Sen de orada mal gibi dur. Sen git TikTok çek. Git makarna yap hadi. Oh ya, dünya varmış. Malın birinden kurtulduk. Otostop çekiyorum. Biri beni gelip alsın. Ne olur. Bu manyağın elinden beni kurtarın. Bu tarafta bir şey var. Oğlum o tarafa mı gideceğiz? Bu tarafa mı gideceğiz? Nereye gideceğim lan ben? Vallahi boyuna koşuyorum. Herhalde her gittiğim yeri sayar. Yağmurda çok fazla suyum çıkacak benim ama. Keşke kıza deseydim de bugün değil de bir sonraki gün kaçsaydım. Yağmur dinince kaçsaydım keşke. <laughs> Yardım edin. Yardım edecek kimse yok mu bana? Hey! Hey abi! Polis abi! Bana yardım et abi. Abi. TikToker bir manyak var. Abi polis abi.
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
Ben böyle saçma bir şey görmedim. Böyle saçma bir şey görmedim. Senin polis arabasında ne işin var ama? Bir de yemek yapıyor. Hala makarna pişiriyor. Aa, beni pişiriyor. Yeni öğrendiğin tarih bu muydu? Allah belanı versin sen. Evet dostlar, bugün sizlere saplantılı bir TikToker sevgilimle geçen günlerimi gösterdim. Yani bu da biraz fragman gibiydi. Eğer manyak bir TikToker sevgiliniz olursa arkadaşlar sizin sonunuz da böyle olabilir. O yüzden manyak TikTokerlardan uzak durun arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.